Başla.
Aç polis! Aç aç aç! Gel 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 gel! Gel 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 gel! Gel!
Tamam bu bende. Ver hemen.
İsmin ne? İsmin ne?
Julian.
İsmin ne?
Kimliğini ver.
Julian.
Gomez mi?
Kimliğini ver.
Julian.
Zapita.
Zapata, sí.
Gomez!
Tamam.
Gel şöyle gel. Gel şuraya otur. Gel.
Kalk şuraya kalk.
Otur.
Kalk şuraya. Kalk şuraya.
Al oraya al. Al oraya.
Geç şuraya. Geç şuraya.
Kelepçelendi mi?
Tamamdır.
Tamam.
Tamam, ikisi kelepçeli.
Buraya bak.
Kaldır. Kaldır kafanı.
Kafanı kaldır.
Kafanı kaldır. Kafanı kaldır.
Adam gözüküyor da.